Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Nulls Brawl hesabımı göstereceğim. Evet. Nulls Brawl'a girelim. Hesap tanıtım videosu olacak. Hemen gösterelim.
Come on, let's get physical. Physical.
Sesi kapatalım.
A shooting star flies across the night.
Kapat. Şimdi. Hesap böyle zaten full oluyor. Rankları da göstereyim. Rankı yüksek olup 0 kupaya düşenler var. Mesela Lily 34 ranktan 0'a düştü. Piper 43-0. Aha, daha yükseklerde var. Stu falan da var. Stu çok iyi. 45'e 100. Gördüğünüz gibi 32'ye 134 var mesela Colt. Hank var 137 36 ranktan. 24 ranktan düşen var Poco. Kit düştü. Juju düştü. Fang düştü. Nita düştü. Zaten Mortis'le Jesse'yi anlatamam zaten. Max seviyeden düştü. 1000 kupadan düştü onlar. 1100'den düştü Jesse. Bu da 1300'den düştü. Ha, bunlar da hala 1300. Şimdi başka ne var? Başka da uzaylı şöhreti 3'üm. Roblox falan hepsi full. Olmayan kostüm yok galiba. Bakayım. Aynen yok. Göstereyim. Kime de oldu? Bir tane aç. 19 yaz. Açalım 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 aç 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 aç. Mega'ya da tıkladık. Bir Mega'ya daha tıkladık. Şimdi ve her şey full artı full full artı full. 115, 145, 100, 310, 311, 38, 42, 12. Hepsi full artı full değil. Hı? Aa, simgelerden biri eksik. Hangi simgem eksik benim? Ne yukarıdan bir şeydir yani. Neyse ben onu bulacağım. Şimdi o simgemi bulmam lazım. 66, 59, 46, 33. Devam et, devam, devam, devam. Size bir şey söyleyeyim mi? Bence en sondan gidelim. Çünkü bunlar gibi.
Acaba kupa ile ilgili mi? Ama buradan daha kolay. 13.000 kupalık şeyim yok sadece. Kulübümü de göstereyim. Çift Eymen. Eymen Eymen diye. Adım da Eymen zaten. Onda bu kulüpteyim. Böyle de arkadaşlar. Görüşürüz. Bay bay.